Sağ üstten artıya tıklıyoruz. İşlem seçe tıklıyoruz. Buradan VPN uygulamamızı arayabiliyoruz. VPN'e tıkladık. Buradan kendi VPN uygulamamızı seçmemiz için VPN'e tıkladık. Seçtik. Bitti diyoruz. Daha sonra otomasyona tıklıyoruz. Yeni otomasyon. Aşağıya gelip uygulamayı seçiyoruz. Hemen çalıştıra tıklıyoruz. Seç diyoruz. Buradan kullanacağımız uygulama yani Instagram'ı seçiyoruz. Seçtik, bitti dedik. Şimdi sonraki diyoruz. Buradaki işimiz bitti. Şimdi tekrardan kestirmelere gelip tekrar kestirmelere geldik şu anda. Tekrar artıya tıkladık. İşlem ekle. Aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Yine VPN'i seçiyoruz buradan arkadaşlar. Burada VPN'e dikkat ediyoruz. Bağlan yerine bağlantıyı kes diyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bitti diyoruz. Otomasyona tıkladık. Yeniden yeni otomasyon ekledik şimdi. Uygulamaya tıklıyoruz yine. Açığı kapatıp kapalıyı açıyoruz arkadaşlar. Hemen çalıştır. Uygulama seç. Seç yani. Tekrardan Instagram'ı seçiyoruz buradan. Bitti diyoruz. Sonraki dedik. Ve işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Artık Instagram'a girdiğinizde VPN otomatik olarak açılacak. Instagram çıktığınız anda da VPN otomatik olarak kapanacak.